Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahirzaman mucizelerinden 13. Büyük ekonomik krizlerin olması. Dikkatle izleyin. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahirzaman mucizelerinden birine tanıklık edeceksiniz. Hadislerde haber verildiği üzere Hz. Mehdi aleyhisselamın geldiğini haber veren bu alametlerden biri de tüm dünyada etkili olan büyük bir ekonomik krizin yaşanmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda ticaretin durgunlaşacağını, herkesin az kazançtan şikayet edeceğini, hayat pahalılığının artacağını, kısaca ciddi ekonomik bunalımlar yaşanacağını hadislerinde şöyle bildirmiştir. Hz. Mehdi aleyhisselam çıkmadan önce milletler arasında ticaret ve yollar kesilecek, İnsanlar arasında fitneler çoğalacaktır. Hz. Mehdi'nin zuhurundan, ortaya çıkışından önce piyasanın durgun olması, kazançların azalması olacaktır. İşlerin kesat gitmesi olacaktır. Herkes satamıyorum, alamıyorum, kazanamıyorum diye yakınacak. Bilindiği gibi 2007 yılının Ekim ayında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanmaya başlanan kriz yalnızca ABD'yi etkilemekle kalmamış, İngiltere, Almanya, Çin, Macaristan, Polonya, Arjantin, Hollanda, Fransa, Rusya gibi ülkelerin tüm ekonomi piyasalarını sarsıcı şekilde etkileyen küresel bir krize dönüşmüştür. Birleşmiş Milletler bu krizi 100 yılın krizi olarak adlandırmıştır. Kriz, onlarca büyük şirketin iflas etmesine, milyonlarca insanın işsiz kalmasına, binlerce insanın evini kaybetmesine, pek çok ülkede üretimin neredeyse durma noktasına gelmesine, hatta ülkelerin iflasına sebep olmuştur.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisinde ise Hazreti Mehdi döneminde bu fitnelerin son bulacağını şöyle haber vermiştir. Biz o şahsı Hazreti Mehdi aleyhisselamı aramak için geldik ki fitneler onun eliyle sönebilir. Dünya devlerinin dahi günümüzde öngöremediği ve etkisi altında kaldığı bu ekonomik krizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize 1400 yıl öncesinden haber vermiştir. Peygamberimizin haber verdiği diğer tüm mucizelerini olduğu gibi bu mucizesini de bazı alimler saklamaya çalışıyorlar. Ancak tüm dünya bu mucizelere birer birer tanık oluyor ve Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerini izliyor.